Ey Rezzak Rabbim! Her tür rızkın helalini ve temizini nasip et bize. Harama sapmaktan ve sınırları aşmaktan koru. Hata yaptığımızda fark etmeyi ve tevbe etmeyi nasip et. Tevbelerimizi kabul et Allah'ım. İhlas suresinin hakkı için bizi ihlas sahibi olan, ihlasa eriştirdiğin kullarından eyle. İbadetlerimizde, sözlerimizde ve davranışlarımızda, her işimizde samimiyet nasip et. İkiyüzlülükten, gösterişten, içten pazarlıklı olmaktan, kötü niyetten sana sığınıyoruz. Ey hesap gününün tek hakimi ve sahibi Rabbimiz! Servetin, makamın, akrabalıkların ve dostlukların işe yaramadığı o günde iman dolu bir kalple ve salih amellerle huzuruna varmayı nasip et. Gerçek imana erebilmemiz, mümin olarak yaşayıp dünyadan öyle ayrılmamız için bize yardım et. Ey yaratan ve varlığından haberdar eden Rabbimiz! Sonsuz ilmini, kudretini ve hikmetini kavramayı ve tüm kalbimizle iman etmeyi nasip et. Şüphelerin ve tereddütlerin imanımı sarsmasına izin verme. İç dünyamızdaki ve çevremizdeki ayetlerini görmeyi, sarsılmaz bir imana ulaşmayı nasip et. Kalbimizde Allah ve peygamber sevgisini pekiştir. Müminleri bize, bizi de müminlere sevdir. Kalbimizde inananlara karşı kin ve nefret oluşmasına izin verme. Hatalarımızı, yanlışlarımızı, kusurlarımızı ve eksiklerimizi görmemiz için bize yardım et. Gurur ve kibrin, nefis ve şeytanın yanlışları görmemizi engellemesine izin verme. Hatalarımızı kabul edebilmemiz ve yanlışta ısrar etmememiz için bize tevazu, cesaret ve bilgelik ver Allah'ım. Aklımızı ve kalbimizi senden uzaklaştıracak şeylerden bizi uzaklaştır. Doğru düşünceleri, sözleri ve davranışları bize sevdir ve kolaylaştır. Doğruları seçebilmemiz ve doğrunun yanında durabilmemiz için bize yardım et Allah'ım. Ey rahmetinden Kur'an'ı gönderip doğruları bildiren Rabbimiz! Kur'an'daki hakikatleri öğrenmeyi, anlamayı ve hayatımıza ışık tutacak, yolumuzu aydınlatacak ilkeler çıkarmayı ve bunları samimiyetle yaşamayı nasip et.
Kur'an nuru ile aklımızı, kalbimizi ve ruhumuzu aydınlat Allah'ım. Kitabını okumayı, anlamayı, hayatımıza tatbik etmeyi kolaylaştır. Başkalarından güzel davranışlar beklerken kendimizi unutmamıza engel ol. Bize nefsimizi unutturma. Hatalarımızı ve günahlarımızı hemen cezalandırma. Tevbe fırsatı ver. Bizi peygamberlerin ve salih kullarının yolundan ve izinden ayırma. Dünya ve ahirette bizi onlara yoldaş eyle Allah'ım. Amin.